Bugün kendimi gecenin bir yarısı bir bankta otururken buldum. Telefonumda sayısız cevapsız arama, senden olmayan onlarca mesaj vardı. Durup durup denize dalıyordu gözlerim. İçimde acılı bir melodi. Aklım kalk gidelim derken kalbimin nereye sesiyle irkiliyorum. Bir sokak köpeği gibi ıslak ve üşümüşüm. Dizlerimin kalkmaya takati kalmamış dövmekten. Sevilmemenin yükünün sancısı ne kadar yıkabilirse bir insanı, o kadar yıkılmış haldeyim. Üstüm başım kan revan. Kaybedeceğimi bile bile girdiğim bu savaşın yenilgisini neden bu kadar hazmedemedim bilmiyorum. Kendim olmaktan ve davranmaktan hiç bu kadar nefret etmemiştim. En acısı da sevilmek için başkasının istediği gibi davranmak gerekiyormuş. Artık bunu kabullendim.